Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Düşüncelerinde ne var? Siz onun zihninden nasıl geçiyorsunuz? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Fakat bu sefer obje seçmenizi isteyeceğim. Küçük kar küresi birinci destemiz olacak arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. İkinci destemiz ise daha büyüğü olan bir kar küresi olacak. Hangisi sizin dikkatinizi çektiyse veya hangisinden mesaj almam gerekiyor diyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben birinci kar küresiyle başlıyorum. Evet. Bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Zihninden neler geçiyor? Adım atmak, eyleme geçmek, iletişimde olma gibi bir düşüncesi var mıdır? Sizin hakkınızdaki düşünceleriyle ilgili bir açılım gerçekleştireceğiz. Kupa sekizlisi düştü. Bir vazgeçiş olmuş olabilir. Aranızda bazı şeylerin tolere edilmediği veya affedilmekte zorlanılan bir süreç yaşanmış olabilir. Bakalım. Hakkınızda ne düşünüyor? Küçük kar küresini seçenler. Bir de enerjisine bakalım arkadaşlar. Size dair bakış açısındaki genel enerji, dinamik nedir? Evet, başlayabiliriz. Evet. Sizin hakkınızda ne düşünüyor arkadaşlar? Şimdi ilk olarak burada bu kişinin hayatında birisi olma ihtimalinin yüksek bir potansiyelde olduğunu görüyorum. Kartların geneline baktığım zaman. Yani bu kişinin hayatında şu an başka birisi olabilir. Başka bir kişiyle bir birlikteliği olması durumu sizin aranızda bir engel oluşturuyor olabilir. Şimdi burada ilk başta bir tılsım ikilisi, yani para ikilisi kartı geldi. Şimdi bu kişinin dengesizlik oluşturan ve kişiyi ikileme sürükleyen bir konu ve gündem var.
Bu bir kişi varlığı olabilir dediğim gibi. İşi ve kariyer arasında sizin hakkınızda seçim yapmakta zorlanıyor olabilir. Veya şu an çok ciddi bir ilişki istemiyor olabilir veya bu ciddi ilişkinin beklentisini kaldırabilecek yükümlülükte görmüyor olabilir kendisine. Biraz karmaşık ve dengesiz enerjiler söz konusu bu destede. Yani aklınızdaki kişinin sizinle ilgili net olarak şunu düşünüyor veya aklından şu geçiyor diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü kartlarda zaten anladığım kadarıyla genel bir belirsizlik var. Veya bu kişiyle çok belirsiz, nereye gittiğini ve nereye vardığını bilemediğiniz bir süreç yaşanmış olabilir. Şimdi devam edelim. Bu insanla öncesinde güzel bir arkadaşlık başlatmış olabilirsiniz arkadaşlar. Burada kupa üçlüsü bazen arkadaşlıktan bahseder, bazen üçüncü kişi varlığından bahseder, bazen çevrenin çok sosyal olmasından da bahseder. Belki bu kişinin çevresi çok kalabalık olabilir. Onu seven, ondan hoşlanan, ondan etkilenen çok fazla kişi olabilir. Bu da aranızda bu kişiye karşı güveninizi, kaynağınızı yıkan bir engel olabilir, bir dürtü olabilir diyelim daha doğrusu. Yani ben bu kişiye güvenemiyorum, bu kişi yata-, e, yanlış yapma potansiyeli çok yüksek dediğiniz bir kişi olma ihtimali de yüksek olarak görünüyor. Bunu da belirtebilirim. Şimdi sizin bu kişiden beklentiniz çok yüksek. Bir kere enerji kartında bu var direkt. Yani bu kişiden ya ciddi anlamda bir şey bekliyorsunuz. Bu bir ilişki olabilir, bir özür olabilir, bir telafi olabilir. Hatasını, kusurunu anlayabilecek bir şey bekliyor olabilirsiniz. Ya da ben bu kişiden böyle bir şey beklemiyorum ama sevgisini görmek veya benimle ilgilendiğini, sevgisinin bana tam olduğunu görebilmem için bir ifade etmesi gereken durum var diyorsanız bu konuda bir çarpışıklık var arkadaşlar. Çünkü kendisi de belirsiz. Nasıl davranacağını bilemiyor. Nasıl bir yol izleyeceğinin e, kanaatinde değil. Yani şu an net olarak bir bakış açısı kazandığını görmüyorum bu insanın. Onu söyleyebilirim. Kendini baskılamayı tercih eden birisi. Duyguların dışarı vurum sağlarken zorlanabilecek bir karakter var karşınızda. Genellikle değnek kralı formu bizim için tutkulu, istekli, vizyon sahibi, vizyoner bakış açısı olan bir kişiden, eril enerjiden bahseder. Ama eğer dişil için dinliyorsanız burayı değnek kraliçesi olarak alabilirsiniz. Genellikle hiperaktif bir karakterden bahseder. E, enerjiktir, yerinde duramaz, sürekli hareket halinde olmayı sever, aktif bir yaşamı vardır. Zaten aktif olması sizi belki bir noktada geriletiyor olabilir arkadaşlar. E, vizyon sahibi olduğu için bu kişiyle ilgili konumunuzu, yerinizi e, veya bu insanla gelecekte ben nerede olacağım, bu insan bana gelecekte ne sunabilir, e, birbirimize uygun muyuz gibi e, kafa kargaşalarına çok düştüğünüzü de görüyorum bu desteği seçenler.
Şimdi değnek kralı çok dürtüsel hareket eder diğer krallara göre arkadaşlar. Kupa kralı daha duygusaldır, duyguların içinde yaşar. Değnek kralı daha tutkuludur mesela, örnek veriyorum. Ee, Tılsım kralı ise daha paraya, maddi şeylere, somut şeylere önem verir. Ee, değnek kralı sadece tutku, arzu, beklenti, onu cezbedecek, onu derin şeylere sürükleyecek değil. Gerçekten hareketli, belki maceraperest bir bakış açısına sahip olan bir kişiden bahseder. Ee, önünü görmekten çok e, ben şu an şunu istiyorum, anlık enerjilerle hareket edebilecek bir formdan bahseder. Ama tuttuğunu koparır mı? Koparır. E, krallar arasında genellikle e, ateşli ve karizmatik olarak da algılanır. Yani bu kişinin sizi cezbetme özelliği çok açık olabilir ya da gerçekten çok etkileyici birisi olması da söz konusu olabilir. Sizin hakkınızda sizi çok beklettiğini düşünüyor. Sizinle ilgili bazı şeylere sonuca vardıramadığı için sizin de bıkabileceğinizi, bunalabileceğinizi çok düşündüğünü görmesem de bu kartın ana temelinde aslında bir bekletme enerjisi olduğu için sizin ben bıkmış olduğunuzu düşünüyorum artık bu kişiden ya da yorulduğunuzu düşünüyorum diyelim. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı çok bir olgunluk sergileyememiş. Zaten olgunluk kartının üzerine bir asılan adam formu çıktı. Yani asılan adam çok beklemektir. Evet, bazı şeyleri düşünmek gerekir arkadaşlar. Fakat bu kişi bazı şeyleri çok sürece yaymış olabilir. Yani zamanı kaçırılmış olabilir. Belki bir adım atması gerekiyordu, yapmadı. Ki keza adım yapma enerjisi çok açık bir kral var burada. Aktif olması gerekirse, bir iletişime geçmesi gerekirse mutlaka iletişime geçebilecek ve bundan gocunmayacak birisi de kendisi. Fakat sizinle alakalı konu maalesef askıda görünüyor ve belirsiz görünüyor. Kendini boşluğa bırakmak istemediğini de görüyorum. Biraz emin olma duygusu da hissetmek istiyor açıkçası. Hani benim duygularım varsa onun da olsun mesela. Boşa kürek çekmeyeyim ya da gittiğimde boş bir şeyle, hiçbir şeyle karşılaşmak istemediğini de görüyorum. Sizinle ilgili duygularında bir yansıtma enerjisi de var. Düşüncelerinde değil de duygularında böyle bir hissiyat olabilir bu kişinin. Sizinle ilgili duyguların karşılıklı olduğunu biliyor olabilir. Yani bu kişi ben tutku hissediyorum diyorsa sizin de tutku hissettiğinizi düşünüyor olabilir. Ben aşk hissediyorum diyorsa da sizin de aşk hissettiğinizi düşünüyor olabilir. Burada bir aynalama görevi var. Yani karşılıklı enerji aktarımı olması söz konusu olabilir bu deste için. Evet. Arkadaşlar burada düşüncelerinde bu kişinin kendi hayatında kalıp sizi de bir noktada düşünmesi var. E, net bir şekilde hayatın odağını size odaklayamamış bir kişi de var. Aslında temelde bundan bahsetmek istiyorum. Yani Bu kişi kesinlikle e, beni çok düşünür, beni çok ister gibi bir form da yok. Sadece zamanı bırakmış, biraz akışı kontrol etmeye çalışıyor da gibi çıkmış. Yani çok fazla benden bir hareket gitmesin, benden karşı tarafa bir eylem dökülmesin gibi bir bakış açısı da var. Tabii ki bu bakış açısı enerjinin akımında farklılık gösterebilir. Yani bazen adım atmak ister, bazen adım atmak istemez. Enerjiler anlık olarak değişir. Saatlik olarak bile değişebilir arkadaşlar. O yüzden bu kişi hemen harekete geçecek veya sizinle ilgili hedefini size odaklayacak birisi diyemiyorum. Sadece hayatındaki bir konu onu şu an çok belirsizliğe sürüklüyor gibi görünüyor. Zaten en başta anlattığım senaryoda buna dahil olmak üzere İş, kariyer, belki bir kişi varlığı, hayatından birisi çıkması gerekiyor olabilir arkadaşlar sizinle olabilmesi için. Aslında baskın enerji bu. Kupa üçlüsü, tılsım ikilisi, yani hayatında birisi varsa ki bu enerji bu deste için çok yoğunlukta, bu kişinin çıkabilmesi veya bu kişiyle ilişkisini sonlandırıl-, sonlandırması gerekiyor olabilir diyelim. Düşüncelerinde çok yoğun bir düşünce hanesi görmüyorum ama siz bu kişiyi çok düşünüyor olabilirsiniz. Ben böyle bir enerji hissettim açıkçası. Beklentileriniz çok yukarıda gibi görünüyor arkadaşlar. Yani bu kişinin yapabilecekleri konusundaki o kotadan daha yukarıda olabilir sizin beklentileriniz, arzularınız, istekleriniz. Evet. Birinci deste için yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şimdi ben ikinci kar küresine geçiyorum. Büyük kar küresini seçen arkadaşlarımızla devam edelim. Bakalım hakkınızda ne düşünüyor aklınızdaki kişi? Desteği bir karıştıralım. Aklından geçenler, zihninden geçenler nedir? Bir de enerjisini görelim arkadaşlar. Evet.
Evet, açabiliriz. Kılıç dörtlüsü, kupa üçlüsü, değnek ası, dünya kartı, bolluk enerjisi, iç ses, savaşmak, şakacılık geldi. Şu desteler düşmek üzereydi. Karar korkusu enerjisi geldi. Hmm, bakalım. Sizin hakkınızda ne düşünüyor arkadaşlar? Şimdi ilk olarak burada düşüncelerine baktığım için zihninden geçenler, yani daha çok kafada düşündüklerine bakacağız. Bir kere bu kişi uzunca bir süredir size haber göndermeyen ve haber alamadığınız bir kişi olabilir. Sizinle iletişim halinde olduğunu pek zannetmiyorum. Bu destede iletişim sıfır olabilir ya da hiç iletişim kurulmuyor olabilir. Ya da iletişimi kurulacak bir konu ve gündem de olmayabilir. Yani uzun zamandır ayrı olduğunuz için ne bahaneyle yazacağınızı bilemediğiniz ya da ne konuyu gündeme getirip yazacağınızı bilemediğiniz bir süreç olabilir dediğim gibi. Burada sanki hani iki kopuk insandan bahsediyorum. İkisi de aynı anda hayatına devam ediyor ama bir noktada da birbirlerini düşünüyormuş gibi bir enerji yansımış kartlara. Şimdi hakkınızdaki düşünceleri şu şekilde arkadaşlar. Bir kere iletişime geçme isteği var. Bir şeyleri başlatma isteği. Burada değnek asımız gelmiş. Oldukça da olumlu bir enerji. Değnek ası genellikle başlangıçları temsil eder. Tılsım ası, kupa ası, kılıç ası da buna dahil olmak üzere. Ama tılsım ası, değnek ası, kılıç ası bunlar bir as kategorisinde olduğu için daha farklı adlandırılıyorlar. Genellikle başlamak, bir şeylerin devamını getirmek, en azından bir şeyin tohumunu ekmek diyelim. Ekip büyütme konusunda bu as kartlarına biraz da emek verilmesi gerekiyor. Yani bir şey yaptıktan sonra geri çekilmek değil, onu büyütmek, ekmek, işte yeri geldiği zaman gübrelemek gibi düşünebilirsiniz. Buradaki kişi değnek asıyla beraber tutkulu bir başlangıç yapmak, ilişkinize yeni bir fırsat katmak istediğini görüyorum. Aranızda bir ilişki yoksa bir ilişki başlangıcı düşünüyor olabilir bu kişi. Yani biz bu kişiyle bir ilişki yaşarsak nasıl bir ilişki olabilir? İkimiz de birbirimizi memnun edebilir miyiz? Doyum noktasına ulaştırabilir miyiz gibi düşünceleri de çıkmış. Fakat burada çok enteresan bir şekilde sizden uzak olduğunu düşünen bir kişi var. Şimdi burada dünya kartı arada fiziksel ve dünya üzerinde de bir uzaklık olabilir. Yani biriniz A şehrinde oturuyorsa diğeriniz B şehrinde oturuyor olabilir. Misal veriyorum. Ya da bu kişi sizi çok göremeyeceğini, uzak mesafe ilişkisi yaşayacağını düşünüyor olabilir. Kafasında uzaklığın bir problem olduğunu görüyorum bu kişinin.
Mesafelerin bir noktada engel çıkarabileceğini, bir pürüz çıkarabileceğini düşünüyor. Dünya kartıyla beraber aslında burada eğer aranızda bir karma var varsa bunun ödendiğinden de bahsedebilirim. Bu karmanın sonlandığından da bahsedebilirim. Çünkü dünya kartı bir şeyin sonlanması ve yeni bir döngüye atılmaktan bahseder. Burada değnek asıyla beraber harmanladığım zaman sanki bu kişi yeniden başlamak, yeniden olabilmek veya yeniden tanışabilmek konusunda fikir ve düşüncelerinin yoğunluğu var. Hani yeniden gelsem, yeniden adım atsam ya da yeniden yollarımız kesiş, kesişse nasıl olur? Bunları çok merak ettiğini görüyorum arkadaşlar. Kendisi de bu konuda düşüncelerini sıralıyor olabilir kendi kafasında diyelim. Şimdi düşüncelerinde şöyle bir düşünce sistemi de var. Kupa üçlüsü sizin hayatınızda birisi olabilir mi? Ya da hayatınızda bir kişi var mı? Hoşlandığınız, etkilendiğiniz, flört ettiğiniz başka birisi var mı gündeminizde? Bu biraz merak konusu açıkçası. Sizinle ilgili geçmişte bu kişi belli kararları yürürlüğe sokamamış olabilir. Yani sizinle ilgili ben net olarak seni seviyorum diyememiş olabilir bu kişi. Veya seni seçiyorum, seni hayatıma almak istiyorum gibi çok net bir bakış açısıyla size yaklaşmamış olabilir. Siz de bu kişiden sonrasında hayatınızı gayet eğlenceli, arkadaşlarınızla, çevrenizle güzel geçirmiş olabilirsiniz. Bu kişi sizi bir kere çok sosyal görüyor. Eğer ben çok sosyal değilim, e, sosyal bir yaşantım yok diyorsanız bile arkadaşlarınızla çok muhabbet halinde, diyalog halinde ilerlediğinizi düşünüyor olabilir. Şu an bir sevgili arayışı içinde olmadığınızı, kendi hayatınızın konforunu korumak istediğinizi düşünüyor olabilir. Burada kupa üçlüsü şöyle bir enerjidir. Ya sizin hayatınızda birisi var, ya bu kişinin hayatında birisi var, ya da sizin çevrenizden birisinden çok şüpheleniyor olabilir. Sizden hoşlanabilme ihtimali, etkilenebilme ihtimalinden tedirginlik duyuyor olabilir aklınızdaki kişi. Çünkü sizden haber alamıyor arkadaşlar. Bu kişi sizi takip ediyorsa bile çok uzaktan takip ediyor, uzaktan izliyor. Sanki hiç tanışmamışsınız, hiç bir araya gelmemişsiniz. Sizin adınızı, sanınızı hiç bilmeyen bir kişi gibi de çıkıyor aslında. Bunu mecazi anlamda söylüyorum tabii ki. Çok uzaktan takip edip bir şeyleri adlandırmak. Yani biraz platonik bir enerji de var açıkçası söylemek gerekirse. Kişinin belki kuruntuları olabilir, şüpheleri olabilir, tedirginlikleri çok ağır basıyor olabilir. Eminlik duygusu olmadığı için nasıl yol izleyeceğini de bilememe, kestirememe durumları da söz konusu olarak geliyor bu destede. Bu kişi geçmişte eğer çok rahat davrandı diyorsanız, şimdi burada bir bolluk enerjisi geldi. Bu kişi zaten ben e, hayatımda her şeye sahibim, sana ihtiyacım yok veya seninle olma gibi bir inancım, düşüncem yok demişse veya dememişse bile bunu yansıtmışsa bu konuda bir pişmanlığı olduğunu görüyorum.
Şimdi siz bu kişiden sonra hayatınızda çok ekstrem olarak bir olay yaşadığınızı ben zannetmiyorum arkadaşlar. Yani bu kişiden sonra hayatınız belki bir kısım için düzene girmiş olabilir. Yani bu kişinin belirsizliği, karar almaktaki korkusu, enerjisindeki o ikilem duygusu, çıkmaz hissiyatından bıkmış olarak diyelim. Kendi hayatınızda bir düzen yaratmaya çalışmışsınız ve şu an kendi hayatınızda olduğunuzu biliyor bu kişi. Yani ekstra bir şey de düşünmüyor bu konu hakkında. Beni düşünüyor, beni istiyor, hala aklında ben varım gibi net varsayımları, duyumları olduğunu pek zannetmiyorum. Dediğim gibi sosyal medyadan takip ediyorsa bile çok uzaktan izlediği için olayların nasıl bir ilerleyiş kaydettiğinden haberi yok gibi çıkmış arkadaşlar. İç sesini dinlemeye, sezgilerini dinlemeye çalışıyor. Bazı konularda işte olabilir ya sezgileriyle, belki çıkabilir ya gibi, belki yazabilir. İşte ben şunu paylaşayım, belki bunu görür, kendi üzerine alınır, yazar belki gibi de kendi kafasında ufak bir detay olarak kalıyorsunuz. Onu da söyleyebilirim. Ama şu, burada çok bekleyen, bir şeyleri böyle çok e, yabana atan bir karakter var. Yabana atan bir karakter var arkadaşlar. O yüzden kendisinin bu kadar işi e, örselemesinin yanı sıra iletişime geçme isteği şu an çok gündemde gibi görünüyor. Geçmiş enerji bu olabilir. Yani bu kişi hareket etmemiş olabilir. Hareket enerjisini kendi kendine kısıtlamış olabilir ama şu an açık bir enerjisi var. Şimdi de sizin nasıl cezbedeceğini, etkileyebileceğini bilmiyor olarak gelmiş. Şakacılık, burada bir şeyleri şakaya vurmak, şakavari gelmek veya espri yapmak, sizi güldürmek, mutlu etmek, işte yüzünde, yüzünüzde bir gülümseme oluşturabilmek istiyor da olabilir. Hani şa-, e, siz bana kızgın kalmayın, e, veya işte benimle ilgili çok kızgınlık enerjisi çalıştırma gibi bir dürtüsü de olabilir. Hani sizi yumuşatma çabaları diyelim. Burada biraz aktif olarak çalışıyor gibi gelmiş. Evet. Burada enerjide şöyle bir durum da çıkıyor. Karar almaktan korkan birisiyim diyor. Şimdi burada belki geçmişte bu kişi çok flörtöz bir yapıda kalmış olabilir. Şimdi böyle bir enerji de var aslında arkadaşlar. Yani bu kişi çok flörtöz bir algıda kalmış olabilir. İşte çevresini çok önemseyen bir kişilik olabilir. Burada çevresini önemsemek şu konuda ama. Arkadaşlarını önemseyen değil. Çevresinde insan kalabalığı olmasını benimsemiş bir kişi. Sürekli birilerini takibe almak gibi ya da sürekli yeni insan keşfetmek gibi. Yani burada sanki şöyle bir enerji de alıyorum. Bu kişinin sosyallik algısı ve kendini bu kadar e, açık tutması bir insana bağlılık göstermeyeceğine dair size çok net bir yar-, yargı oluşturmuş olabilir. Ben bu kişiyle sadakat konusunda problem yaşarımı en başta hissetmiş olabilirsiniz bazılarınız.
Bunu söyleyebilirim. Ama şu an bir değişkenlik var mı? En azından sizinle alakalı birazcık daha hareketlilik, canlılık söz konusu. Düşüncelerinde size nasıl gelse ve nasıl etkilese diye düşünüyor dediğim gibi. Fakat şöyle bir enerji de var. Kendisini çok savunmada da tutmak istiyor bir noktada arkadaşlar. Şimdi savunma dediği konu ne? Burada savaşma temalı bir şey görmedim. Yani ilişkiniz böyle çok kavga, dövüş halinde ilerlememiş olabilir. Veya ilerlemişse bile e, bu kişi o derecede düşünmüyor olabilir konuyu. Sizinle ilgili bir konuyu savunmada halletmek istiyor. Yani siz bir şey söylediğinizde hazır cevap bir şekilde cevap vermek veya bir şey sorduğunuzda bir şeyin sorgu sualine geçtiğinizde e, sizi tatmin edecek cevaplar vermek istediğini de görüyorum. Buradaki kişi bayağı düşünceliymiş bu arada. İkinci desteği seçenler, ikinci kar küresine odaklanan arkadaşlarımız. Buradaki kişi geçmişteki yaptıklarından e, bu zamana yansımaları çok yaşayan birisi. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet. İkinci deste için de yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.